Bob the Robbery'nin 9. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey varmış ki bu da basmayacaktı. Önceki bölümde bunu akıl ettik. Biz mi basacağız ya? Benim yani. Koş koş koş, hemen şunu gebert. Vallahi. Açtım burayı da. Olay şu, galiba asansörle çıkacağım. E ben ama ya. Aa. Haydi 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 haydi. Çal. Çal. Oyun niye bu kadar zor kardeşim? Bak ben bu oyunun zor olmasını istemem. Hiçbir oyunun zor olmasını istemem. Burada bir bölümümüzün sonuna gelelim.